Evet değerli takipçilerim, bugün Samsung çamaşır makinesi kapağı açılmıyor şikayetiyle ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdi makinemiz normal çalışırken gördüğünüz gibi kapağımız bu şekilde kilit işaretiyle kilitler ve bu kapağı açamazsınız. Çünkü makine normal çalışma programı verdiğiniz için bu şekilde açamazsınız. Ama durdurduğumuz anda veya makine programını bitirdiği anda gördüğünüz işaret gidiyor, kapı kilidi. Bu kapağını çok rahat açabilirsiniz. Eğer ki bu kapağınız açılmıyorsa, şimdi bu elektronik kartlı kapı kilidimizdir. Şu şekilde gösterelim. Yani bunda şu şekilde bu mandalla ilgili gördüğünüz gibi bu mandalımız kendisi oynar. Ama burada herhangi bir mandalı çeken, mandalı açmasını sağlayan herhangi bir şey yok. Bu işlemi nasıl yapıyor peki? Bu işlem şimdi kapı kilidiniz, bunlar da elektronik kapı kilidi diye geçer. İçerisinde mekanizma vardır. Siz buradaki açma ve kapama düğmesine göre kart bunu kilitler ve açar elektronik kartımız. Yani bunlarda mandal gibi bir durum yoktur. Eğer ki bu şekilde kapı kilidi işaretiniz sürekli yanıyorsa kapağını açmaz. O zaman ya kapı kilidiniz, şu kapı kilidiniz arızalıdır ya da elektronik kartınız arızalıdır. Kapı kilidini açması için sinyal göndermiyordur. Bir de Samsung'un bazı modellerinde, eski tip modellerine mandallı, yani böyle tutarak mandalı basarak açılan modeller var. Onlarda da ya bazen mandal kırık olabiliyor. O zaman bu mandalla çektiğiniz zaman yani şu ileri geri olayını mandal yapıyor. O mandalda kırık olduğu zaman bu şekilde ileri geri olayını yapamıyor. Ondan kaynaklı da kapağı açılamayabilir. Bu şekilde yani yeni tiplerde genelde hep bu şekilde elektronik kapı kilitleri vardır. Kart üzerinden bunu yapar ama eski tiplerde dediğim gibi mandallar var. Bu şekilde eğer sizin kapı kilidiniz açılmıyorsa ona dikkat edin. Bu şekilde yeni tip, yani elektronikse burada işaret gösteriyorsa program bittiği zaman kapağını açması lazım. Eğer açmıyorsa muhtemelen ya kapı kilidi ya da elektronik kartında bir sıkıntı vardır. Bir de şeye dikkat edin. Bir de bunda çocuk kilidi işareti oluyor. Onunla karıştırmayın. Yani bir de şimdi şunu ikisine bastığımız zaman çocuk kilidine geçiyor cihazımız. Bakın bu çocuk kilididir. Şu üstte görünen çocuk kilididir. Bu kapı kilitleme değildir. Kapı kilitleme gördüğünüz gibi anahtar işareti burada. Buna dikkat edin. Bunu da tekrar çocuk kilidinden çıkarmak için sıcaklık ve durulama tuşuna ikisini aynı anda basıyorsunuz tekrar. Bu şekilde çocuk kilidinden makinamız çıktı ve kapağımızı bu şekilde gördüğünüz gibi açılabiliyor. Bizi takip etmeye devam edin. Yorumlar kısmına istediğiniz videoların altına yazabilirsiniz. Hangi videoyu istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Daha çok kullanıcıya ulaşması için videolarımızın. İyi günler.